Amına koyayım, adam şutuma kaydı. Sen çok özür dilerim.
Hem onu aldım.
Harikasın kaptan. Harikasın.
Abi yalın maçtayım.
Neredesin? Herkes nerede ya?
Maçtayım abi dur.
Maçtayım anla.
Herkes nerede?
Dur abi maçtayım. Bize gol atıyorum.
Tamam. Halı sahada mısınız?
Evet. Orta çıktı.
Pas atarken
Tamam, kapı kalabalık orada, geliyoruz oraya.
Tamam abi.
Ya. Nasıl telefonla konuşup kayıp aldı?
Abi bir arada pas düşünmek lazım ya.
Abi bu adam beni niye arıyor? Efendim abi.
Alo. Oğlum niye suratıma kapattın?
Abi maçtayım.
Tamam olsun abicim, niye kapatıyorsun ya? Acelesi yok. Biz geliyoruz, kapıya çıkın. Felaket bir şeyle geliyoruz ha.
Tamam abi tamam, gelin siz.
Tamam, herkes kapıya gelsin. Geldik geldik.
Tamam abi tamam.
Tamam.
Aslında Parasını da ödemiştim.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Tamam.
Ben içeriye bir gaz bombası atacağım.
Efendim?
Siz uyuyun. Siz uyuyun. Aşağıda uyanacaksınız birazdan, tamam?
Ya bu ya benim ekstra almam gereken bir önlem var mı?
Sadece uyurken dikkat edin. Uyuyun. Aşağıda şeyde görüşürüz.
Tamam. Tamam.
Attım şeyi, yavaş yavaş uyuyabilirsiniz.
Tamam, bir saniye.
Oh shit! Fatality.
Oh my god, I can't, bro.
Yani TL çok pahalı.
At oğlum bunu lan.
Kaldığında ben gördüm yani.
Tek param bu.
Ha, ben dedim sana ama.
Ama.
Arabama ne oldu?
Bir de bir usta gel, usta şey olsa abi bu arabayı bir de çok güzel şey yaparsın.
Abi onun için param yok şu anda ya.
Tabii ona biraz biriktirmen.
Abi bunun plakası hiç güzel değil ya.
Nasıl ya?
Baksana abi ne yazıyor.
Ha,
Ortaya bak abi. Hayır ortaya bak abi.
Beyler, arabam polis tarafından durdurulmayacak galiba.
Şimdi anladım lan.
Yeni fark ettim, yeni fark ettim.
Of lan oha çok iyi.
Abi iyi denk geldi.
How much was the pizza?
75 and drinks were like included.
That's good, no?
Yeah, it's good, but like the burger shop is cheaper.
But it is run by a Latin guy. So we don't shop there.
He should have done.
What the?
Kanka ne oldu?
Oldu, kırmızı yanmıyor.
Abi. Abi.
Ne oldu?
Arabanın kiralama süresi bitmiş.
O ne oluyor?
Gelip alacaklar abi arabayı, şirket arabası.
Oğlum bayılacağım şimdi. Bayılacağım şimdi.
Abi şirket arabasıyla gelip alacaklar.
Ah karnım.
Abi iyi misin? Abi al şunu ye bak. Gözünü seveyim ya.
Oğlum araba yolda kaldı.
Dükkana. Ne lazım? Yanlış dükkana mı geldim? He's not there.
No, you don't have-
No, he's there. He's there. Let's go. Yo, what's good, bitch? What you doing here, bitch? Come back here, bitch.
Come here, babe.
Come here, bitch.
You got a knife. You got a
Motherfucker! Sit down, bitch.
Hayır, o yalın taksiye göndermiştim ben numaramı da. Ya Hulusi değil bu karakter. Kel diye her şey her boku Hulusi diye. E orospu <laughs> jantlara bak.
Lazım yine mundar olduk ya.
Ha, orası neyse. Gidip değişecek.
Biz gidebiliyor mu biz müsaitse gidebilirim artık.
Tabii iyi hissediyorsanız taburcu olabilirsiniz.
Chica.
Çok iyiyiz.
Chica.
Buyurun. <laughs> Anlamadım.
Ananı sikeyim. Ya 5 saat. Aa!
Abi
Ananı sikeyim ayağım. Yapacağız.
çok özür dilerim. İyi misin?
Abi yanlışlıkla 5 saat kiraladım zaten.
Lan yürü yürü yürü.
5 saat kiraladım, 5 saat.
Burada onu denesene.
Onunu sikeyim.
Olduğunuz biri falan mıydı yani? Tanıdığınız biri falan mı?
Yani yo.
Benim öyle kimseyle bir şeyim olmadı.
Var mı hiç takıştığınız, bakıştığınız ne bileyim?
Yo yo hiç.
Dik dik bakmıştır bir şey.
Ya dik dik bakan zaten kimse kalmadı. Hepsini gömdük de. Ya bu ama yoktu yani.
Gömdük derken?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Yani şöyle sözlerle. <laughs> Freestyle rap yapıyorum da ben. Ha.
Ha.
Senin bu kadar tedaviden sonra Güneş artık bir Cumhuriyet altını takman lazım o çocuğa.
Olur.
Bana bir şey oldu.
Haberin olsun yani.
<laughs> Bana bir şey oldu. Neredeyim?
Açayım mı? Hı hı, acil durum.
Aç aç.
Lütfen.
Aç.
Nasıl desem, Kamil boğuldu, ben de ayağımı kestim.
Bir saniye konuşamıyorum. Bir saniye.
Ha, nasıl hareket?
Bak bak senin ben sana göstereceğim.
Bak uçuyorum ben şu anda.
Ne yapıyorsun?
Sen bunu yapabilir misin? Aa!
Ha? Ha?
Neydi? Bu hareketin bir ismi vardı. Neydi bu?
We can always catch these motherfuckers.
No, he's not awake. He's not awake. I'm calling his number. He's closed.
Just fuck these dudes up then.
Yeah, alright, let's go. What's good, bitch?
Hadi bakalım başlıyoruz öyle mi?
Fuck you, bro. Oh shit!
Bitch.
Get this bitch. Oh, bro! <laughs> Bro, you got me, bro.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more!
Kız.
Ondan sonra şöyle söyleyeyim, 30 saniye aralıklarla.
Ne yapıyorsun?
Hayır hayır. Hayır öyle değil.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam. Nah, hayır. Kanka içeride yangın çıktı. Yo. Yo, do you see the fucking kitchen?
Bakmayın, durun, ufak bir yangın çıktı da.
There is a fucking
Kaya oğlum ne
fire inside, bro. They burned something.
Oh, it's burning.
Yeah, it is burning.
Oğlum gelsin atsana onları içine.
Damn, that's burning.
Aa, ananı sikeyim. Nasıl? Ananı sikeyim.
Hastalık mı acaba?
Anlamadım. Hı hı.
Bu hı diyorsunuz ya cümle sonlarında bir hastalığın belirtisi mi?
Sizdeki
bu hastalığın belirtisi mi?
Hastalık mı? Hı hı.
Siz benimle latife mi geçiyorsunuz?
Çıkar yanımızda bir şey konuşuyorduk.
Ama fatura kesiyorum ya, o yüzden uzaklaştığınız için
Tamamdır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
O da bizim hatamız, sıkıntı yok. Zaten ya Utku'nun hatası olur ya benim hatam olur. Hiç tartışma.
Yok komiserim, benim hatam.
Aynen, Utku'nun hatasıdır kesinlikle. Orospu çocuğu ya bu adam ya. Aynen.
Evet öyleyim valla.
Öyle deme de bari haksız çıkartma beni.
Estağfurullah Utku abi.
Aldığınız para kazandığınızı iddia ettiniz az önce.
Bu adam elektrik tellerinin üstünde geziniyor ya. Gariban adam ya.
Utku, ben sana söyleyeyim. Sen hiç bu denilenlere aldırış etme.
Elektrik çarpıyor, Bu şehrin elektriğini yapmak için bize gelmiş.
<laughs> Ben her gün erekte oluyorum.
Sen?
22. Ben en küçüğüm ya.
İyi. Siz Minik Bey? Minik miydi?
Miniyim evet. Doğrudur.
Yanlış mı söyledim?
Niye abi?
Var mı?
Hocam kişi açlıktan bayılmış. Ben olay yerinde müdahalesini gerçekleştirip taburcu edeyim mi kontrol ettikten sonra?
Güneş arkandayım ya senin.
Ha pardon, çok sorry.
Telsizden niye söylen?
Tamam, sizi göremeyince.
Stajlar yok.
Yeah. What?
Where's my car, bitch? Oh my god, my car's gone.
Bro, what the fuck?
Hayır efendim.
Yok diye düşünüyorum.
Arkadaşlar mesela ben şeyini merak ediyorum. Hiç mi? Yakıt. Yakıtı nedir mesela bunun? Yanlış yakıt koyup bak aracı bozarsanız sizi bulurum oğlum. Tamam mı? Ben bunu hangi yakıt alıyordu? Bu dizel mi? Benzinli mi?
Ya memurum onları ben de bilmiyorum, siz anlatsana.
Şimdi
Telefonunu falan ver her şeyini.
Ölüyorum. Açlıktan.
Ver yemek ver şuna, yemek verin şuna.
Niye?
Tansiyon düşecek, bir daha burayı EMS çağıracağız. Çabuk.
Oğlum.
Beyefendi iyi misiniz?
Bir yudum su.
Beyefendi.
Yemesi yok değil mi? Of. Kamil.
Zenginden alıyor, fakire dağıtıyor.
Bu niye son dakika?
Anladın mı kardeşim?
Adam gitti.
Nabıza. Aç bakayım ağzını. Evet ölmüş.
Maalesef.
Ya salak.
441 Kemal atla mısın?
What's good, what's good, bro? What's good, bro? Yeah, what's good,
Run bitch run.
What's good, bro? Yo, what's good, bitch? What's good?
Fucking car if you wanna talk about it.
What's good, bro?
İyi misiniz arkadaşlar?
Süper.
Çok iyiyiz.
Couldn't be better. Couldn't be better.
Ha, bekle.
Sabrettim ben tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Biz niye bu skripte böyle bir şey koyduk ya amına koyayım? Oğlum biz niye bu skripte böyle bir şey koyduk kanka? Yani yumruk atsa amına koyayım ya.
Tam altımıza Berk memurum. Tam altımıza görüyorum. Dalacak. Görebildiniz mi?
Çık çık. Oh. Ah. Ananı sikeyim.
Lego.
Efendim hocam?
Benden
yazdın Bora? 34.
Oğlum 34 benim. Bora.
Telefonunu aç ya da. Tamam mı? Saatin yanında.
Bir saniye hocam. Hanımefendi. Hanımefendi siz bana 34 demiştiniz.
Öyle san.
O da doktor beyden olsun. Ne olmuş yani?
Benden olsun, benden olsun.
Hocam ben hanımefendi.
Benimkini kim şey yapacak?
Ödedim, ödedim.
Yine bana patladı ya. Bu kadar şanssızlık olamaz.
Sizin kaçtı?
Of.